İlk başta çok ön yargılıydım. Ancak Kerem'in transfer sürecindeki duruşu hem beni hem bütün Fenerbahçe taraftarını gerçekten çok etkiledi. O yüzden kendisinin Fenerbahçe'de başarılı olacağını düşünüyorum. Kendisine de başarılar diliyorum.
Kerem Aktürkoğlu Türkiye'de de beğendiğimiz, Galatasaray'da da beğendiğimiz bir futbolcuydu. Küçüklükten de Fenerbahçeli olduğunu biliyoruz. O yüzden benim için gelişinde hiçbir sorun yok. Yani geldiği için mutluyum diyebilirim. İyi bir oyuncu. Bu şekilde söyleyebilirim.
Gösterdiği karakterden dolayı, verdiği mücadeleden dolayı biz onu destekliyoruz. İnşallah gelecek bizde başarılı olacak. Onu çok seviyoruz, başarılar diliyoruz.
Türkiye'nin en iyi sol kanatlarından biri. Türkiye Fenerbahçe'ye geldiği için de mutluyuz. Fenerbahçe'de iş yapacağına da eminiz. Avrupa Ligi kadrosuna da her türlü yazdıracağız zaten. Ondan yana sıkıntı da yok. O şekilde başarılar diliyoruz.
Kulübümüz hayırlı olsun. Güzel bir transfer. Yerli bir oyuncu olması ayrıca ekstra bir özellik bizim için. Bugün de İstanbul'a geliyor zaten. İnşallah ayağının hayrıyla gelir, 3 puanı alırız bugün.
Takımımıza hayırlı olsun, faydalı olacağını düşünüyorum.